Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde dini ve milli bayramlar konusunu ele alacağız. Milli bayramlarımız nelerdir? Ulusça kutladığımız bayramlara milli bayramlar diyoruz sevgili öğrenciler. Ee, bizim eskiden dört tane milli bayramımız vardı ama artık e, bir tane daha eklendi biliyorsunuz. on beş Temmuz Demokrasi Bayramı ya da demokrasi, demokrasi şehitlerini anma günü diye andığımız on beş Temmuz'u da artık milli bir bayram olarak sayarsak beş tane milli bayramımız vardır. Milli bayramlar sınıfla, bayramlarda, sınıflarda, okullarda, caddelerde, sokaklarda coşkuyla kutluyoruz ve anıyoruz. Törenlerde Atatürk büstüne çelenk koyuyoruz, saygı duruşunda bulunuyoruz, İstiklal Marşı söylüyoruz, şiirler okuyoruz, milli oyunlarımızı oynuyoruz ve coşkuyla kutluyoruz. Peki bu milli bayramlarımız hangileriydi? Kısaca hızlı bir şekilde geçelim. Milli bayramlarımızdan birincisi yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'dır. Niçin o kutluyoruz? Çünkü yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edilmiştir ve e, yönetim şekli olarak Cumhuriyet e, ülkemiz için seçilmiştir. Bu yüzden yirmi dokuz Ekim her yıl yirmi dokuz Ekim gününü Cumhuriyet Bayramı olarak kutlarız. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Her yıl yirmi üç Nisan gününü yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutluyoruz. Niçin kutluyoruz peki? Çünkü yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştır ve Atatürk bugünü çocuklara armağan etmiştir. Ve yirmi üç Nisan'ın içinde bulunduğu haftada Çocuk Haftası olarak kutlanmaktadır. Ülkemizde çeşitli çocuk şenlikleri düzenlenmektedir. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Her yıl on dokuz Mayıs'ta on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutluyoruz. Niçin? Çünkü Atatürk on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda yurdumuzu düşmanlardan kurtarmak için, yani Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için Bandırma vapuru ile Samsun'a çıkmıştır ve bugün Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı olarak kabul edilir ve biz de bugünü bayram olarak kutluyoruz. Ve Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcından sonra sevgili öğrenciler otuz Ağustos Zafer Bayramı var. Artık Kurtuluş Savaşı'nın zaferle sonuçlandığı gündür.
Yani Atatürk Büyük Taarruz yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide başlatmış ve Büyük Taarruz otuz Ağustos'ta zaferle sonuçlanmıştır. O yüzden bugün Zafer Bayramı olarak kutlanmaktadır. Biraz önce de belirttiğim gibi bir de on beş Temmuz Demokrasi Şehitleri Anma ve Demokrasi Bayramı olarak kutluyoruz. Yani beşinci bayramımız, milli bayramımız on beş Temmuz'da kutladığımız bayram olmuştur sevgili öğrenciler. Dini bayramlarımız ise iki tanedir sevgili öğrenciler. Biri Kurban Bayramı, diğeri ise Ramazan Bayramı'dır. Biz biliyorsunuz yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülkede olduğumuz için Müslümanların kutladığı dini bayramdan bahsediyoruz. O yüzden Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı olarak iki tane kutluyoruz. Ramazan Bayramı, Ramazan ayında otuz gün oruç tuttuktan sonra üç gün tutulan şey, Ramazan oruçtan sonra üç gün kutladığımız Ramazan Bayramı bayramıdır. Ramazan Bayramı üç gün sürer, Kurban Bayramı ise dört gün sürer. Unutmayın sevgili öğrenciler. Bayramdan önceki bir gün önceki bayramdan önceki güne ise Arife günü diyoruz. Bu da unutulmaması gereken bir kavramdır sevgili öğrenciler. Kurban Bayramı ise sevgili öğrenciler, Müslümanlar dört gün boyunca bayram eder ve bu dört gün boyunca bize farz olan, Müslümanlara farz olan kurban kesilir. Kimler keser kurbanı? Maddi durumu yerinde olan kişiler keser. İşte e, ve kestikleri kurban etini dostlarına, akrabalarına yedirir, bir kısmını da dağıtır. Bu böylelikle kurban görevini, kurban kesme görevini yerine getirmiş olurlar sevgili öğrenciler. Şimdi milli ve dini bayramlarımızla ilgili biraz çalışma yapalım sevgili öğrenciler. Doğru yanlış ifadeleriyle yapalım. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Atatürk'tür. Doğru mu yanlış mı? Evet. Tabii ki doğru. on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı dini bayramlarımızdandır. Hayır, yanlış. Çünkü o milli bir bayramdır. Cumhuriyet Bayramı dini bir bayramdır. Hayır, yanlış. Çünkü Cumhuriyet Bayramı milli bir bayramdır. Cumhuriyet Bayramı yılda iki kez kutlar, yılda iki yılda bir kutlarız denmiş. Hayır, her yıl yirmi dokuz Ekim'de kutlarız. Bu da yanlış. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı okullarımızı süsleriz. Doğru. Bu da doğru bir ifadedir. Şimdi değerlendirme yapalım biraz sevgili öğrenciler bununla ilgili. Milli ve dini bayramlarımızla ilgili.
Soruları gördünüz. Siz isterseniz videoyu durdurup cevaplayabilirsiniz. Ben başlıyorum. bir. Milletçe kutladığımız birlik ve beraberliğimizi sağlayan önemli günlerdir. Yukarıdaki cümle aşağıdakilerden hangisinden bahsetmektedir? Milletçe dediğine göre ve milli birlik ve beraberliğimizi dediğine göre sevgili öğrenciler, A. Dini bayramlar, B. Birlik bayramları, C. Milli bayramlar. Evet. Tabii ki milli bayramlardır sevgili öğrenciler. İkinci soru, Kurtuluş Savaşı ne zaman başladı? A. on dokuz Mayıs, B. yirmi üç Nisan, C. on beş Temmuz. Biraz önce de bahsettiğim gibi sevgili öğrenciler, Kurtuluş Savaşı Atatürk on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Bandırma vapuru ile Samsun'a çıkarak başlatmıştır. Yani doğru seçeneğimiz A'dır. Üçüncü soruda on dokuz Mayıs gününü Atatürk kimlere bayram olarak armağan etmiştir? on dokuz Mayıs Ulusal Egemenlik, pardon, on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. O zaman A çocuklara, B yaşlara, C gençlere dediğine göre Gençlik Bayramı'dır sevgili öğrenciler. on dokuz Mayıs Atatürk Anma nokta nokta Bayramı nokta yere ne gelmelidir? on dokuz Mayıs A. Gençlik ve Atletizm, B. Atletizm ve Spor, C. Gençlik ve Spor. on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor sevgili öğrenciler, yani C seçeneğidir. Diğer bir sorumuz, Büyük, Büyük Millet Meclisi ne zaman açıldı? Ne zaman? A. on dokuz Mayıs'ta, B. yirmi üç Nisan'da, C. otuz Ağustos'ta. Tabii ki yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılmıştır sevgili öğrenciler. yirmi üç Nisan gününü çocuklara kim armağan etmiştir sevgili çocuklar? A. Kral, B. Atatürk, C. Padişah. Tabii ki Atatürk çocuklara bayram olarak armağan etmiştir. yirmi üç Nisan nokta nokta ve Çocuk Bayramı nokta yere ne gelmelidir? Ulusal bayram, bayram egemenlik, ulusal egemenlik. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, yani C seçeneği gelmelidir sevgili öğrenciler. Kurtuluş Savaşı ne zaman bitti? Zaten Kurtuluş Savaşı'nın bitimi de başka bir bayram, milli bayram olarak kutluyoruz. Yani bu da otuz Ağustos Zafer Bayramı'dır sevgili öğrenciler. Diğer bir sorumuz, otuz Ağustos günü hangi milli bayram olarak kutlarız?
A. Zafer Bayramı, B. Cumhuriyet Bayramı, C. Kurban Bayramı. Tabii ki otuz Ağustos'u Zafer Bayramı olarak kutluyoruz sevgili öğrenciler. onuncu soru, ülkemiz nokta nokta gecesinde vatanımıza göz diken hain kişiler tarafından bir saldırıya uğradı. Noktalı yere ne gelmelidir? A. on Temmuz, B. on beş Temmuz, C. on dokuz Temmuz. Evet, ülkemiz on beş Temmuz gecesinde vatanımıza göz diken kişiler tarafından hain bir saldırıya uğradı ve püskürtüldü. O yüzden on beş Temmuz Demokrasi Şehitlerini Anma Günü ve Demokrasi Bayramı olarak kutlanmaktadır. Cumhuriyet ne zaman ilan edildi? Onu da bir bayram olarak kutluyoruz. Yani yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı olarak kutluyoruz sevgili öğrenciler. Hangisi milli bir bayram değildir? A. Cumhuriyet Bayramı, B. Zafer Bayramı, C. Cadılar Bayramı. Cumhuriyet Bayramı ve Zafer Bayramı milli bir bayramdır. Cadılar Bayramı ise bizim ülkemize ve kültürümüze ait bir bayram değildir. Hristiyanların kutladığı bir bayramdır sevgili öğrenciler. Devam edelim sevgili öğrenciler etkinliklerimize. Evet. Resimde gördüğümüz bayramlar var sevgili öğrenciler. Bunu yapalım. Bakın, Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda zaferle ayrıldığı bir bayram. Sizce hangisi olabilir bu? Bu otuz Ağustos. otuz Ağustos Zafer Bayramı bu. Burada çocuklar var ve yirmi üç Nisan yazıyor. Peki o zaman nedir bu? Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bakın burada bir vapur var. Bandırma vapuru ve çocuklar spor yapan gençler var. O zaman nedir bu? on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Atatürk'ü anma diyoruz bu. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı. Evet. Burada ne var peki sevgili öğrenciler bakın. Evet. Or, a, Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı, yani meclisin açıldığı günü temsil ediyor. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı.
Evet. Burada bir koyun var. Bu da dini bir bayramımız. Koyunlar genelde kurban olarak hangi bayramda kesiliyor? Kurban bayramında. Bakın burada dini bayramlarımızda biliyorsunuz küçükler büyüklerin ellerini öper. Bu da Ramazan bayramı. Şimdi boşluk doldurmayla bu konumuzu bitirelim sevgili öğrenciler. Nokta nokta Cumhuriyet ilan edildi. Ne zaman? yirmi dokuz Ekim'de. Nokta nokta Cum- Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştır. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide. Nokta noktada Atatürk ülkemizi düşmanlardan kurtarmak için Samsun'a çıkmıştır. Ne zaman? on dokuz Mayıs'ta. Kurtuluş Savaşı'nı kazandık. Ülke, düşmanı ülkemizden kovduk. Büyük Taarruz yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide başlamış ve nokta noktada zaferle sonuçlanmıştır. otuz Ağustos Zafer Bayramı sevgili öğrenciler. Ramazan ayının sonunda kutlanan üç günlük bayramdır. Ne diyoruz Ramazan ayının sonunda kutlanan bayrama? Ramazan bayramı diyoruz sevgili öğrenciler. Nokta nokta bayramında Müslümanlar dört gün boyunca bayram eder, kestikleri kurbanların etlerini dostları, arkadaşları ve ihtiyaç sahipleri kimselerle paylaşırlar. Nedir bu dört gün boyunca kutladığımız dini bayramımız? Kurban bayramıdır sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimiz burada sona erdi sevgili öğrenciler. Videoyu beğenip arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve video altına yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bildirim zilini de açarsanız daha sonra yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. İyi günler diliyorum sevgili öğrenciler.